Medyen şeytan, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Biraz geriye doğru gel. Ha, evet.
Medyen suyuna vardığı zaman su almakta olan bir insan topluluğu buldu. Onların gerisinde de hayvanları su başına götürmekten çekinen iki kadın buldu. Dedi ki, bu durumunuz ne? Çobanlar sürülerini sulamadıkça biz sürülerimizi sulamayız. Babamız yaşı ilerlemiş bir ihtiyardır dediler. Hemencecik sürülerini suladı. Sonra yine gölgeye çekilerek dedi ki, Rabbim doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. Çok geçmeden o iki kadından biri utana utana yürüyerek ona geldi. Babam bizim için sürüleri sulamana karşılık sana mükafat vermek üzere seni davet etmektedir dedi. Bunun üzerine ona gelip de olup bitenleri anlatınca o, korkma dedi. Zalimler topluluğundan kurtulmuş oldun. O kadınlardan biri dedi ki, ey babacığım, onu ücretli olarak tut. Çünkü ücretle tuttuklarının en hayırlısı gerçekten o. Gerçekten o kuvvetli, güvenilir biridir.
Bakın. Şimdi burada kardeşlerimize defalarca söyledim bir konuyu bir daha söylüyorum. O kadınlar Hazreti Musa'ya dikkatlice bakmışlar.
İnşallah.
O da onlara dikkatlice bakmış. Ve Hazreti Musa'nın güçlü ve kuvvetli olduğuna kanaat getirmişler. İkincisi konuşmuşlar, güvenilir olduğuna kanaat getirmişler. Yüzündeki ifadeyle konuşmalarına güvenilir olduğuna kanaat getirmişler. Kur'an ayeti.
Maşallah.
Bir insan niye güvenilir olur? İmanlı olduğu için. Niye o kadınlar onlar Hazreti Musa'yı seviyorlar? Güvenli olmasının sebebi olan imanından dolayı. Demek ki sevginin sebebi neymiş? İmanmış.
İnşallah.
Evet, devam edelim.
Babaları dedi ki, doğrusu ben sekiz yıl bana hizmet etmene karşılık olmak üzere şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Şayet on yıla tamamlayacak olursan artık o da senden. Ben sana zorluk çıkarmak istemem, beni de inşallah salih olanlardan bulacaksın. Musa dedi ki, bu benimle senin aranda olan bir antlaşmadır. Bu durumda iki süreden hangisini yerine getirirsem artık bana karşı bir haksızlık söz konusu olamaz. Allah söylediklerimize vekildir.
Tamam, devam edelim.
Böylelikle Musa süreyi tamamlayıp ailesiyle birlikte yola koyulunca Tur tarafında bir ateş gördü. Ailesine durun, gerçekten bir ateş gördüm. Umarım ondan ya bir haber ya da ısınmanız için bir kor parçası getiririm dedi. Derken oraya geldiğinde o kutlu yerdeki vadinin sağ yanında olan bir ağaçtan "Ey Musa, alemlerin Rabbi olan Allah benim" diye seslenildi. Asanı bırak. Attıktan hemen sonra onun şimdi bir yılan gibi hareket ettiğini görünce arkasına dönüp bakmaksızın kaçmaya başladı. Ey Musa, dön ve korkma. Şüphesiz güvendesin. Elini koynuna sok. Kusursuz olarak bembeyaz çıksın. Ve her türlü dehşetten yana kanatlarını kendine doğru çek. İşte bunlar senin Rabbinden Firavun ve önde gelen adamlarına iki kesin kanıttır. Gerçekten onlar fasık bir topluluktur.
Niye adamların imanı zayıf ve neden onlara mucize göstertiliyor? Çünkü en önemli konu insanlara iman hakikatlerinin göstertilmesi ve anlatılması. O değneği elindeki asasını atmasını için istiyor Cenab-ı Allah? Ve yılana dönüşüp onların görmesini için istiyor. Çünkü adamlar evrime inanıyorlar.
Evet.
Zehirlenmişler evrim inancıyla. Ve inançsız, ateistler. Allah onların ateistlikten kurtulup yaratılış inancına, Allah'ın yarattığı inancına dönmelerini istiyor. Ve onun için ispat meydana getiriyor. Evet, devam edelim.
Maşallah.
Maşallah.
Dedi ki, Rabbim gerçekten ben onlardan bir kişi öldürdüm. Beni öldürmelerinden korkuyorum. Ve kardeşim Harun, dil bakımından o benden daha düzgün konuşmaktadır. Onu da benimle birlikte bir yardımcı olarak gönder. Beni doğrulasın. Çünkü onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Allah dedi ki, pazunu kardeşinle pekiştirip güçlendireceğiz. Sizin ikinize de öyle bir güç ve yetki vereceğiz ki ayetlerimiz sayesinde size erişemeyecekler. Siz ve size uyanlar galip olanlarsınız.
Evet, Allah taraftarları galip olacaklar İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Musa onlara apaçık ayetlerimizle geldiği zaman bu düzüp uydurulmuş bir büyüden başkası değildir. Biz geçmiş atalarımızdan bunu işitmemiştik dediler.
Nedir bu? İman zafiyeti.
İnşallah.
Orada onun karşı gösterdiği deliller, mucizeler ne? İmanlarını tahkik hale getirmek için akıllarını ikna edip kalplerini ikna etmek için gösterdiği deliller.
İnşallah.
Konu ne? İman zafiyetinin nasıl giderileceği. Doğru yolda olduğumuz aşikar görülüyor. Evet, devam edelim.
Elhamdülillah. Musa dedi ki, Rabbim kimin kendisinden bir hidayetle geldiğini ve bu dünya yurdunun sonucunun kime ait olacağını daha iyi bilir. Gerçekten zulmedenler felah bulmazlar. Firavun dedi ki, ey önde gelenler, sizin için benden başka ilah olduğunu bilmiyorum. Ey Haman, çamurun üstünde bir ateş yak da bana yüksekçe bir kule inşa et. Belki Musa'nın ilahına çıkarım. Çünkü gerçekten ben onu yalancılardan biri sanıyorum.
Mesela bak yine iman zafiyetinden dolayı, materyalist kafadan dolayı e, açmaza girdiği ve zırvaladığı görülüyor. Darwinistler nasıl zırvalıyor? O da orada zırvalıyor.
İnşallah.
Evet.
O ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar.
Küfür hep askeri güçte insanlar sindirmeye çalışmıştır. Kur'an ona işaret ediyor.
İnşallah.
Bunun üzerine onu ve askerlerini tutup suya attık. Böylelikle zulmedenlerin nasıl bir sona uğradıklarına bir bak. Biz onları ateşe çağıran önderler kıldık, kıyamet günü yardım görmezler. Bu dünya hayatında arkalarına lanet düşürdük. Kıyamet gününde de kendilerinden nefret edilen ve çirkinleştirilmiş olanlardır. Andolsun ilk nesilleri yıkıma uğrattıktan sonra Musa'ya insanlar için gözleri hikmetle açıp aydınlatacak basiretler, hidayet ve rahmet olmak üzere kitap verdik.
Ha.
Umulur ki öğüt alıp düşünürler diye.
Bak orada Allah Tevrat'ı övüyor. Oku o ayeti.
Maşallah. Andolsun ilk nesilleri yıkıma uğrattıktan sonra Musa'ya insanlar için gözleri hikmetle açıp aydınlatacak basiretler, hidayet ve rahmet olmak üzere kitap verdik.
Ha. Yani bu kitap tamamen kaybolmuş değil. Hak olan kısımlar geçerlidir.
İnşallah.
İnşallah. Tamam, şimdilik yeterli.
İnşallah hocam.